Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Loomian Legend oynuyoruz ve ikinci bölümdeyiz. Evet, en son burada kalmıştık. Ve ilk Pokemon'umuz Çek. Gelir misin? Ben bu arada şöyle bakıyorum yine. Şurada bir tane bir merkez gibi bir şey. Bu arada bu evlere ben bakıyorum. Şurada bir tane merkez gibi bir şey var. Ben ona bir bakayım. Bura nere acaba? Ya tabii keşfedeceğiz arkadaşlar. Aa, bura. Aa, herhalde Pokemon'lar için bir yer işte. Kardeşim ne diyor? Ha, falan. Aa, buradan disk falan alabiliyoruz. Sen bir close close close. Sen bir bundan abi bir tane al. Yes, bir tane istiyorum ben bundan. Bir de bundan bir tane al yani. Bir tane disk, bir tane de can potion aldık. Güzel. Ve 68 liramız kaldı. Tamamdır. Bunlar ne? Aa, bekle. Yes. He, Pokemon'larımızın burada canını dolduruyoruz, anladım. Tamam, gel Pokemon. Ben buradan bir açılayım. Aa, burada polisler var. Bir de bir tane kişi var. Gale Forest'a geldik. Ne diyor? He, anladım. Burada Pokemon, ya Loomian yerine Pokemon diyeceğim ben. Pokemon'lardan birisi atağa geçti falan filan, öyle şeyler konuşuyorlar ama yine boş konuşma olduğu için geçiyorum. İnşallah beni görmez. Ya. Ay. Tamam, burada ne diyor? Şeyi ara diyor. Bir tane bu ormanı ara diyor herhalde. Bu arıyorum. Orada bir şey yokmuş gibi. Pokemon. Aa, bu Pokemon'u bu arada ilk defa görüyorum. Peso. O kadar da şey durmuyor. Yani böyle oh my god gibi durmuyor. O yüzden öldüreceğim.
Pokemon defans var. Okey. Yine Petal Pump kullan zaten. Tamam. Tamam abi. Benim hep şeyimi düşürüyor, onu fark ettim. O zaman bir tane de kafa atalım. Kafa. Oh my God. Ve hayır, olmadı. 9 level. Dun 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 dun. Ya olmasın. Bu ne? Popray. 5 level ha. Ama ben yok ya. Farklı bir tane bulacağım. Farklı Pokemon bulmak istiyorum ben. Benim burada abi, çocuğu görmemiştim. Neyse. VS hadi. Dın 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 dın. Grab attı. Savaş sesi niye gelmiyor? Aynen geldi. Dın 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 dın. Şimdi kafayla bir başlayalım. Biz kafa atalım ilk. Tamam, kafa güzel oldu. Ama o da bize kıskaç yaptı. O zaman yine bir tane kafa atalım. Ve kafamızı attık ve ne oldu? Tabii ki de 30 experience geldi ve 9 level olmadı. No tabii ki de benim Pokemon'um yok başka. Abi bu arada ben bundan yakalayacağım. Abi ciddi misin? Hep Aslında bak, bize Pokemon seçmede bir tane şey veriyordu. Bir tane alev Pokemon'u veriyordu. O da mantıklı olabilirdi ama yani bununla da hallediyoruz ve 9 level sonunda. Ne? No. Daha canı bile gitmedi baksana. Abi. Punch Pokemon Punch. One ben punch. Kendi bir ben restleyeceğim arkadaşım. Hatta bekle ya biraz. Yani o restleme kendini. Biraz bekle yeter. Kafa atarsak bu ölür zaten. Aynen, kafa attık ve öldü. Bu arada savaş müziğini bayağı seviyorum. Ve 128 lira. Teşekkürler. Hayır. Aa, güzel. Bunu ben yakalarım. Bak şimdi bir tane punch atarım. Bir tane de Petal Pump'ım. Oo. Dur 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 dur. Bekle.
Minik böyle gücünü düşür. Atağını düşür abi. Abi atağını düşürdüğünde ama bayağı vuruyor. Vuruyor. Vuruyor, ciddiyim vuruyor. Ve punch atarsam ölmez. Ölmez diyorum. Hayır ölme. Ölme, ölme. Seni ben yakalayacaktım. Neyse. Arkası aslında dur ya. Düşündüm de. Biliyorum zaten ne yapacağımızı. Ya gel el sallama ya. Bari konuşma, bari konuşma. Hadi maç yapalım. Shiny like the. Oh be. Bu arada bu ne ya? Unsteady. Oo, ama ben nasıl böyle bir şey yaptım? O kadar az vurdum ki. Aa, yine ve az vuruyor. Okey. Kafa atacağız buna yine. Kafa. Kafayla zaten öldü neredeyse. Keşke rakibimin Pokemon'unu yakalayabilseydim. Punch'la yine abi. Kafa at yine. Tamam, güzel. Critical hit vurdu. Unsteady defense. Yeah. 41 experience. Aslında yes ya. Yes. Stats out. Training. Ya bekle ya. Yok yok. Vazgeçtim. Unsteady yapma ya. Loomians. Ay Loomians değil. Item kullan abi. Senin canın bayağı azaldı. Use. Tabii ki de buna. Benim farklı başka Pokemon'um yok ki ve hadi bakayım. Yıltını güzelleştirdik. Clawd. Tamam. Boşu boşuna kendisini şey harcattı. Güzel, o yüzden kafa. O benim şeyimi düşürüyor. Sonra bir koyacak, öleceğim. Mantığı anladım ama ben de kafa atarsam zaten ölecek bu. Niye böyle bir şey yaptığını anlamadım. 41 experience ve 10 level. Bekle ben ters tarafa gidiyorum. Teşekkürler. Burada bayağı çalı var ve biliyordum abi çıkacağını ama abi sevdiğim Pokemon çıksın bari ya. İstediğim Pokemon çıksın bak. Tamam kaç. Ben burayı keşfediyorum o.
Bu ne? Bu ne? Bir de fazla level ha. Level'da bir de fazla. 6 level. Yani şöyle 4 level aramızda fark var. 3 kafa atarsam bu ölür. Tamam, güzel yaptın. Bir tane daha kafa at abi buna. Sen. Tamam. Tamam, kendi atağını o şeyini güçlendirsin. Bir de Petal Pump'ını at abi. Ölmez ya bu, ölmez Petal Pump'ını, aynen. Veya kendinin enerjisini azaltırsam güzel olur. Aslında enerjisini azaltacağım. Strength. Strength'i azalt abi. Hep bekle, kendi strength'imi mi arttırdım ben? Tamam, zaten bu zaten enerjisi bitecek. Ben onun bir şey yapayım. Atağını zayıflatayım, belki vurur. Tamam. Fight değil, item kullan. Use abi, hadi. Hadi bir kap. Hadi be, al ya, al gözünü sevdiğim. Hadi. Hadi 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 hadi. Yes. Yeni bir Pokemon. İkinci Pokemon. Yes. Yılan. Yok ya. Taruto. Karuto. Kabuka. Aa, Kabuka güzel isim. Bu. Ka. Kabuka. Güzel isim bu arada. Güzel isim. Kabuka. Ben bunu şimdi level'ını arttırmak istiyorum. Bekle. Loomion'lara geliyorum. Seni bekle. Seni nasıl koyabiliyoruz? Seni aynen böyle. Buraya. Güzel yani, enerjisi falan güzel. Sevdim. Sevdim seni. Yedek kulübesine koydum. Güzel. Bekle, orada bir tane şey var. Bekle, bu mağara kötü yerlere gidiyor. Ben seni... Ah. Arkasından geçmeseydim. Ah! Sonunda. Sonunda. Sonunda ve sonunda. Ama bekle, ben buna bir kafa atarsam ölür. Ölme, ölme işte, ölme işte. Ben onu diyorum sana. Ölme, ölme. Abi bir kafa atarsam ölme. Ölecek miydi ya? Onu ben anlamamıştım. Aa, orada sakuralı bir şeyler var. Oraya gideyim ben.
Yes, yes, yes. Tamam. Bir tane kafa atarsam bu ölmez. Ben öyle düşünüyorum yani. Ölmez. Ölmezsin, aynen ölmezsin. Ama canım bayağı azalır. O zaman ben de item atarım. Use. Tamam. Canı bayağı azken yakalıyorum. Yani savaşta sıkıntı eder mi? Etmez ya. Ben etmez diyorum. Bekle, bunun adını kız kaç şeyi bulamadım. Kız kaç. Yes, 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 yes. Yes. Sakura. Sakura ağacı bayağı güzel gözüküyor yani. Baksana. Çok tatlı. Aa, tabletin bir parçasını bulduk. Şunu babamızı arıyoruz. Bilmiyorum. Parçayı buldum falan öyle şeyler diyor herhalde. Ve sonra bu karanlık bant denedi falan filan. Tamam hadi gönder parçayı falan diyor. Teknoloji bu kadar gelişti mi ya? Tableti ışınlıyoruz oraya. Teknolojinin bu kadar geliştiğini biliyordum ve bu ne? Aa, tatlıymış. Çok tatlı. Anladım. Anladım abi. Karanlık madde. O Duskit ve 8 level. Ve benimkisi 10 level. Ve ben buna Petal Pumple koymam lazım. Oha, bayağı vuruyor. Bayağı vuruyor. Tamam, ben de bayağı vuruyorum. Ben de bayağı vuruyorum. Ben de bayağı vuruyorum. Ben de bayağı vuruyorum. Oo, bekle bekle bekle. Par mı? Lanet olsun. Bekle. Ne? Usele. Sana Usele. Tamam. Tamam tamam tamam. Duskit, seni öldüreceğim Duskit. Bunu biliyorum, seni öldüreceğim ama şu par... Oo, bu ne? Öldüm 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 abi, öldüm. Ben kesin öldüm. Bu Duskit'i ben yenemem. Ben bu Duskit'i yenemem. Yenersen bana helal. Ah, kendini restleyecek, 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 kendini restleyecek. Çünkü niye dersen bu ne? Ciddi misin? Bekle, ben az önce şey kullanamadım ben.
Aynen. Kendi restle. Aynen restledi. Okey. Waitlemiş. Tamam. Hadi. Hadi Peter Pump'lat. Hadi Peter Pump'lat. Abi par. Par nasıl gidiyor? Gözünü yiyeyim. Par git. Loomion değiştir. Loomion değiştir. Kabuka. Kabuka. Kabuka yapamıyoruz. Kabuka yapamıyoruz. Senle seni. Switch. Switch değiştir. Aynen. Ama şimdi sen de öleceksin ki. Öldü. Ah ah ah. Kabuka. Kabuka lazım. Anca switch diyeceğiz bunu. Abi sen de pardan kaynaklı saldıramıyorsun ki. Bekle, bir punch ver. Yap. Bir punch yap. Yapamıyor musun? Yapamıyor musun? Yapamıyor musun? Aynen. Punch yapabiliyor. Punch yapabiliyor. Punch yapabiliyor ama ölecek bu punch yaparsa. Ne kullandı? 210 kullandı. Hadi! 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 Öldürüyoruz, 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 öldür, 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 öldür. Yeah boy! Das git. Oha! 11 level oldum ve bu kadar mı? Biraz garip. Heh, Duskit, hadi bakalım. Duskit. Tamam. Passus. Bekle. Aa, bizim nereye koşuyorsun kanka? Nereye koşuyorsun? Neyse. Bekle. Challenge Battle. Bekle dur. Ben şimdi farklı bir yere gitmem lazım. Allah'tan yoksa. Ya savaştan çıktım. Bir git ya. Daha yeni savaştan çıktım ya. Daha yeni savaştan çıktım. Ciddiyim ya. Ha, Twitter bunu tamam, bunu yenemem ama yenerim. Çünkü 7 level yani. Çat kafa. Oho. Tek attı ve critical. Hadi bakayım. Kendime bir alkış.
Sen ilk Pokemon. No tabii ki de çünkü aslında var. Evet, Pokemon'u var ama canları yok. Oo, Twittle abimiz. Hızlıca Petal Pump'ımızı atıyoruz. Twittle abimiz kıskaç yaptı ama ben de Petal Pump'ı koydum. Ve Twittle ölmedi. Sonra ne yapacağım söyleyeyim mi? Sonra kafa atacağım. Kafa en güçlü yerimizdir. Hayır, pardon, buraya atamadım. Petal Pump. Kafa. Hadi Petal Pump. Başka Pokemon olmasın yeter. İstemiyorum. Başka Pokemon verme. Başka Pokemon verme. Verme başka Pokemon. Adamsın. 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 336 lira verdiğin için de adamsın. O yüzden ben gidiyorum. Helal ya. Kabuka hiç iş yapmadı. Ama evrimleşme var bu oyunda ve evrimleştiğimde bayağı güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Ve bize şey dedi. Bir tane city'ye git dedi. Ama ben ilk olarak şurada bir Pokemon'larımı güçlendirmem lazım. Çünkü az kalsın Pokemon'um ölecekti. Yes tabii. Of, hepsini koy ya. Bizim city bulmamız gerek. Okey, buluruz. Aa, burada bir tane yer var. Onu oraya... Abi her yeri keşfedeceğim. Var ne? Ya biz niye bulaşıyoruz bu işe? Biz bu okuldan bıktık. Maç yapmak istiyoruz falan diyorlar. Ah, hadi. Geç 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 geç. İyi dersler, iyi dersler, iyi dersler. Bir şey verecek herhalde.
Bekle. Bize bir şey diyor. Battle bilmem. Arkadaşlar bu arada ben şunu fark ettim. Bizim hani Pokemon var ya. Onun level'ı çok az. Videoda işte ben level'ına bayağı üst level'lara taşıyacağım. Yani bir 14 yaparım. Hatta birazcık daha fazla yaparım. Veya şey yaparım ya. Sizlerle evrimleştirme videosu yaparım. Zaten kesebiliyorum videoyu. Ah, orada bir şey var. Hızlıca oraya gideyim. Her türlü bu kızla kapışmamız gerek. Bunu anladım. Bu ne? Kafa at bir. Kafa at bir. Hop. Kafa at at kaf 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 at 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 at. At kafa at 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 at. Tabii ki de. Tabii ki de. Hayır. Tabii ki de ben bu Twitter'ına şimdi Battle Pump'ı atmayacağım. Kesinlikle. Bir de bayağı fazla level var. Yani bayağı, yani tamam benim Pokemon'umdan yani daha fazla level olamazlar. Pokemoncu 288. Lütfen maç yapmayacağım. Biz eşiz sanki ama eşin çakmasıyız. Yani nasıl söyleyeyim mi? Eşin bazı şeylerini almamışız. Mesela maç yapmayı... Arkadaşlar o benim düşündüğümü düşünüyor musunuz? Evet. Buraya geçip videoyu bitirmek. Çünkü bayağı uzun oldu. 24 dakika. Bir de dakika diyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuz böyleydi. Gelin bir de Pokemon'la çekilelim.
Gel. Pokemon gel. Ve şöyle bir şey yaparsak. Bugün özeti şöyle. Bir tane 7 level Kabuka <laughs> ya iki tane Pokemon yakaladık. Bir tanesinin adını kıskaç koyduk. Bir tanesinin adı ise Kabuka koyduk. Ve kıskacı evrimleştirmek istiyorum ben. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.